FutbolArena ekranlarından Gündem Galatasaray programından herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi bu hafta Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk efendim.
Konularıma geçmeden önce klasik hatırlatmamızı yapalım. İzleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Onların görüşleri bizim için kıymetli.
Kesinlikle.
Milli takım arasından döndük. Galatasaray'da Antalyaspor'a karşı mücadele edecek hafta sonu. Barış Alper Yılmaz milli takımdan bir ufak sakatlıkla döndü. İlk önce bir sakatlıkların durumunu ve bir de Antalyaspor on birini senden alalım.
Ee, yani hem Osimhen hem de Barış Alper aslında e, Antalyaspor maçında oynayacak durumda. Fakat e, Barış Alper'le başlayayım. Barış Alper bir kere bir insan, bir robot değil. Geçen yıldan bu yana yetmiş yetmiş beş resmi maça çıkmış. Ve biz hep istiyoruz ki Barış Alper prime bir performans sergilesin. Hep zirvede bir oyun ortaya koysun. Ama insanoğlu yorulabiliyor değil mi? Sürekli olarak e, üst düzey maçlara çıkınca. Barış Alper de bunun sıkıntısını yaşıyor. E, ve Okan Buruk bunu bir fırsat olarak görüyor. Milli takımda yaşadığı küçük sakatlığı. Barış Alper'i dinlendirmek istiyor. Yani Barış aslında Antalya'da sahada olur. Yılmaz ama dinlenmeli. Okan Buruk'un görüşü bu yönde. Bence de biraz Euro iki bin yirmi dörtten dolayı iyi bir tatil, geniş bir tatil de yapamadı. O yüzden Antalyaspor maçında Barış oynamayacak. Osimhen konusuna gelecek olursak, Osimhen sakatlığını atlattı. Takımla çalışmaları da başladı. Ama ben açıkçası çok fazla antrenmana çıkmadığı için ve aynı zamanda bir Galatasaray'da iki tane üst düzey dünya yıldızı golcü bulunduğu için ilk on birde zaman zaman e, ne diyeyim çift santrafor problemi gibi bir problemi var Galatasaray'ın. O problemi Okan Hoca e, bay geçilen haftada çözecek. Hatta takıma on gün boyunca üç beş iki yüklemesi yapacak. Upgrade edecek oyun modelini. E, Antalyaspor maçında Icardi sahada olur. Osimhen kulübede olur. E, Barış Alper süre almaz. Roland Sallai ilk on birde olur. Onu belirteyim. Çünkü Sallai gerçekten milli takım arasını e, çok iyi değerlendirdi. İşte Hollanda ile berabere kaldıkları maçta golü attı. E, daha sonra e, Bosna Hersek maçında iki sıfır kazandıkları karşılaşmada skor üretememesine rağmen maçın oyuncusu seçildi.
Bosna Hersek.
E, ve Barış Alper yerine Antalya'da Sallai oynar. Galatasaray klasikleşen oyun düzeniyle sahada olur.
Hakim Ziyech abi burada.
Hakim Ziyech de e, gerçekten e, geri dönüşleri çok iyi. Yani e, antrenman performansıyla alakalı aldığımız bilgiler e, son derece iyi. En son karşılaşmasını Ağustos ayında Young Boys e, rövanşında oynamış. Çok uzun süredir elli üç elli dört gündür e, görev almıyor. E, sonradan hamle oyuncusu olarak kullanacak Okan Hoca. Hakim Ziyech'le de konuşmuş. Ziyech'e süre verecek ama ilk on birde ben Salah'ı bekliyorum.
Abi klasikleşen Torreira Boca Juniors söylentileri bir kez daha ortaya çıktı. Torreira Boca Juniors flörtleşmesi ne durumda?
E, hemen Torreira'nın verdiği yanıtla e, ben bu konuyu sordum çünkü. E, direkt olarak bilgilendirme yapayım. Bir gün form, Boca forması giyeceğim ama o gün bugün değil. Yani Torreira Boca Juniors'ı seviyor. O kulübe deyim yerindeyse e, tutkuyla bir sevgi besliyor. Hatta Instagram hesabına bakın, Boca Juniors'ı, işte Boca Juniors taraftarlarını falan, e, taraftar hesaplarını falan takip ediyor Torreira, Boca Juniors'ın. Hatta kardeşi de e, bu çocuğun aşkı tarzında bir paylaşım yapmış Instagram hesabından. Torreira bir gün Boca'ya gider ama o gün bugün değil. E, Torreira'nın ifadesiyle net bir bilgi aktarmış olalım. Yani Torreira bu sezonu Galatasaray'da kesin tamamlar. Zaten e, Devrim Özkan'la da çok iyi bir ilişkisi var.
Allah bozmasın.
E, herkesin e, görüşü evliliğe doğru giden bir yolda e, devam ediyorlar. O yüzden e, Galatasaraylılar endişe etmesin. Torreira bu sene e, ara transfer döneminde falan Galatasaray'dan ayrılmaz. E, Riquelme istiyor. Evet, zaten bunu deklare de etmiş. Boca Juniors çok uzun süredir Torreira'yı istiyor ama e, daha öncesinde zaten Uruguaylı oyuncu gündemine dahi almamıştı. E, Galatasaray'dan ayrılmayı hiç düşünmemişti. Geçen yıl zaten kontratını uzattı. Belki sezon sonu ya da önümüzdeki yıl. Ama Torreira, ben bu soruyu sorduğumda çok açık bir şekilde bir gün Boca forması giyeceğim ama şu an değil e, yanıtını iletti. Bunu söyleyebilirim.
Keşke bir gün ben de Boca forması giyebilsem. Benim de tutkuyla bağlı olduğum bir takımdır Boca Juniors. Bir diğer Uruguaylı'ya geçeyim abi buradan. Okan Buruk da Muslera'nın bizde son senesi olacak gibisinden bir açıklama yapmıştı önceki günlerde. Yavaş yavaş isimler de çıkmaya başladı medyada. Muslera'nın yerine bakılan kaleciler konusunda. Bu konudaki son durum nedir?
Şimdi şöyle bir e, bilgi aktarayım Muslera ile alakalı. Zaten geçen hafta da kulüp satın aldığını duyurmuştuk. Uruguay üçüncü Ligi'nden Sportivo Bella Italia. Zaten bu haber sonrasında da Muslera'nın da tamamıyla e, satın aldığı kulübe odaklanmak, fokuslanmak istemesi sonrasında e, kaleci transferi haberleri, yeni kaleci adayları ortaya çıktı. Ama bir detay aktarayım. Muslera'nın kontratı bir değil iki yıllık. E, artı bir yıl opsiyon maddesi var. E, net bir şekilde. Burada tabii ki e, Muslera'nın görüşü çok önemli. Eğer ki Muslera devam etmek isterse aynı şartlarda kontrat e, devam edecek. Ama burada Muslera'nın kararı önemli. E, yani şu an için bir kaleci arayışı yok. Dediğim gibi artı bir yılı daha var Muslera'nın. Ama burada e, Galatasaray kaptanının, Galatasaray efsanesinin e, görüşü çok büyük bir e, önem taşıyor. Sezon sonlarında sergilediği performanslarla, kazandırdığı şampiyonluklarla Muslera'nın zaten kontratı her yıl uza, <laughs> uzuyor deyim yerindeyse.
Uzuyor.
Şimdiden e, ayrılık Kesin demek çok iddialı olur. Ama evet, filmin sonu yaklaşıyor. Muslera'nın en azından saha içinde Galatasaray'daki misyonu tamamlanmak üzere. Fakat artı bir yıl daha devam ederim derse Muslera, düşük ihtimal. Niye? Çünkü ailesini de Uruguay'a yolladı. Burada tek kalıyor. Ee, ama artı bir yılı daha var o kontratın. Sezon sonu bitmiyor. Bir yıl opsiyonu var. Ee, şu an içinde henüz ön plana çıkmış işte Galatasaray'ın istediği vesaire bir kaleci modeli yok. Bu konuda da Galatasaray Muslera'dan yüzde yüz fikir alır. Muslera ile birlikte hareket eder.
Tabii.
Muslera'nın görüşlerini dikkate alır. Yani yeni kaleciyi belki de Muslera belirler.
Peki yerli olma ihtimali var mı abi o kalecinin?
Ya Galatasaray yıllarca Uğurcan'ı istedi aslında. Transfer etme noktasına da geldi ama hep son dakika pürüzler çıktı. İşte Uğurcan'ın e, form olarak düşüşleri oldu. Biraz Uğurcan'ın performansı da belki de yeniden Galatasaray'ın radarına girmesini sağlayabilir.
İlerleyen gö- günler gösterecek bize durumu.
Aynen öyle.
Bir de abi transferi yılan hikayesi dönen bir oyuncu var Galatasaray'da, Victor Nelsson. Ayrıldı, ayrılacak, kaldı takımda, mutsuz mutlu derken son olarak yeni bir söylenti çıktı ortaya. Fiorentina. Nelsson'un ayrılma ihtimali var mı?
Victor Nelsson muhteşem bir profesyonel. Yani e, başroldü. Üçüncü, dördüncü seçeneğe düştü ama hiçbir zaman profesyonelliğini bozmadı ve e, mesela geçen yıl Galatasaray'ın e, zirveye ulaşırken, hedefine ulaşırken ki e, tandem ikilisi Nelsson Davinson ya da Nelsson Abdülkerim'di.
Tabii.
Yani orada yine karaya girmeyi başardı. E, zaten kuzeyli oyuncudan sıkıntı yaşamadı Galatasaray. E, Fiorentina'nın isteği var. E, zaten uzun süredir aslında teklifler gündeme geliyor ama bir türlü realiteye dönemiyor Victor Nelsson'la alakalı. O da milli takım arasını çok iyi geçiren, Danimarka milli takımıyla özellikle İspanya maçındaki performansıyla dikkatleri üzerine çeken çok başarılı grafiklere imza atmış bir oyuncu. Ama Galatasaray'da şu anda üçüncü stoper konumunda. Çünkü önünde Davinson gibi bir e, engel var. Abdülkerim yerli kontenjanından e, çok açık bir şekilde Galatasaray'ın artık bayrak isimlerinden bir tanesi oldu. E, bence Kerem için söylediklerimizi de Nelsson için dile getirebiliriz. Yani iyi bir gelir getirecekse Nelsson, Galatasaray için ayrılması çok daha hayırlı olur oyuncu için de. Zaten artık Nelsson gitmek istiyorum dediğinde Galatasaray hayır demeyecektir. Çünkü iki kere hayır dedi Galatasaray.
Evet.
İki kere işte Sevilla'ya transferi, Tottenham'a transferi direkten döndü Nelsson'un. O yüzden bu kez Nelsson bir teklifle gelirse Galatasaray bunu e, kendi gelirini ve karını maksimize edip onaylayacaktır diye düşünüyorum.
Ya oyuncunun da hakkı bu diyebiliriz. Yani iki kere şampiyon olunan sezonlarda bir de yani ikisinin üstüne iki reddedimin üstüne şampiyon olan takımın önemli parçalarından biriydi Nelsson.
Kesinlikle. Artı Metehan forma giysin ya. Galatasaray'ın üçüncü stoperi Metehan olsun. Bence sırıtmayacaktır da.
Bence de sırıtmayacaktır.
Yani bazen bu tip e, durumlar e, uzun yıllar bir oyuncu kazanmamızı sağlıyor. Semih imkansızlıklar içinde kazandırıldı Galatasaray'a. Semih Kaya. üç dört oyuncu sakatlandı, ceza duruma düştü. Semih Kaya gibi bir e, stoperi kazandı Galatasaray ve Türk futbolu.
Ozan Kabak.
Ozan Kabak hakeza aynı şekilde. O yüzden ben e, Metehan'a da güvenilmesi ve şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Abi Galatasaray'da geçtiğimiz günlerde Mali Genel Kongre gerçekleşti. Üstünden biraz vakit geçti ama bu kongrenin camiaya yansımaları nasıl oldu onu öğrenebilir miyiz senden?
Şimdi bir kere e, Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek kazanılan iki şampiyonlukta da e, kulübün başkanıydı. Bir numaralı ismiydi. E, ve tabii ki yanında Erden Timur gibi bir e, faktör vardı futbolun başında. Ama e, net bir şekilde bu yönetim kurulu e, ibrasızlık gibi bir tabloyla karşılaşmamalıydı. Ve genel kurul e, gerekli e, takdiri, e, güveni ortaya koydu ve ibra edildi. Zaten ibra edilmesi gerekiyordu dediğim gibi. Fakat Galatasaray camiasında birçok kişiyi rahatsız eden bir durum yaşandı İbra oylaması sonrasında. Galatasaray'da Erden Timur'a bir komplo kurulmuş. Bu çok açık ortada. Hatta Yasin Çakmak, Galatasaray Genel Kurulu üyesi, bu önergeyle alakalı, İbra oylamasının ardından Florya projesiyle alakalı verilen önergede imzası bulunan, taslağı hazırlayan üyelerden bir tanesi, kendisi sosyal medya hesabından geniş bir açıklama yaptı. Şimdi niye Erden Timur'a komplo kuruldu diyorum. Bu bir komplo bence. Neden diyeceksiniz. E, Florya projesiyle alakalı Galatasaray Kulübü Genel Sekreteri Eray Yazgan'ın, Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi Can Natan'ın, Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi Bora Bahçetepe'nin bilgisi dahilinde ve önergede imzalarının yer aldığı bir e, konu reddedildi. Bu yönetimin önergesiydi. Ve kulüp başkanı Sayın Dursun Özbek'in de haberi vardı bu önergeden. Ve hatta şöyle bir durum aktarayım. Mali Genel Kurul'dan önce de ve toplantının yapıldığı tarihte de Eray Yazgan, Galatasaray Kulübü Genel Sekreteri, Dursun Özbek'le en yakın mesai harcayan yönetici Sayın Eray Yazgan, Erden Timur'a toplantı günü mesaj çekiyor. Erden, bu önergeyle alakalı lehte konuşmayı sen yapar mısın? Kürsüye çıkar mısın?
Çünkü başkanın haberi var. Yönetimin önergesi ve kabul edilecek. Erden Timur'dan sunumu yap- yapması, önerge lehine konuşması isteniyor. Erden Timur kürsüye çıkıyor. Yöneticilerin imzasının olduğu önergeyle alakalı genel kurulu bilgilendiriyor. Daha sonra akabinde Sayın Başkan kürsüye çıkıyor. Şimdi zaman değil, daha sonra bu konuyu konuşmalıyız diyor. Olumsuz bir e, görüş bildiriyor ve önerge reddediliyor. Şimdi şunu söyleyeyim. O önergeyle alakalı konuşmayı Erden Timur yapmasaydı o önerge kabul edilecekti.
Kabul edilirdi.
Burada Erden Timur'un ne diyeyim e, Galatasaray Genel Kurulu önünde itibarını mı diyeyim, fiyakasını mı diyeyim, bir bozma çabası hissettim ben.
Bir nevi genel, genel kurulun önüne atmak gibi bir şey oluyor bu Erden Timur.
Ne gerek var ki? Ya ne gerek var? Ya bazı Galatasaray adına adımlar atılmış, sulh sağlanmış. Şimdi böyle bir e, duruma, bir komploya ya da itibar suikastine diyeyim ne gerek vardı ki? Hani genel sekreterin bilgisi dahilinde mesajlar ortada, imzalar ortada, on bir saat önce verilmiş divan kuruluna önerge, Sayın Başkan'ın bilgisi var. Ama o konuşmayı Erden Timur yaptığı için, ki Galatasaray yönetiminin ricasıyla, siz o önergenin reddedilmesini sağlıyorsunuz. Bana çok iyi niyetli gelmedi.
Şimdi abi bir başka açıklamalara geçmek istiyorum burada son olarak. T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun bazı açıklamaları oldu. Bu açıklamalar içinde Okan Buruk'la ilgili de bir bölüm var. Kasımpaşa maçındaki olayından dolayı. Sen İbrahim Hacıosmanoğlu'nun bu konuda yaptığı açıklamalar hakkında ne düşünüyorsun? Bir de Okan Buruk'un yönetim tarafından biraz yalnız bırakıldığını düşünüyor musun?
Dünyanın hiçbir yerinde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı çıkıp bir kulübün teknik direktörünü alenen hedef almaz. Ancak Türkiye'de olur bu durum. Ve Sayın Hacıosmanoğlu imza attı. Ben daha önce zaten Türk futbolunun hangi noktaya geldiğini aylar önce söylemiştim. Bugün çok önemli bir gazeteci Fatih Altaylı aynı cümleyi kullanmış, benzer cümleleri. Yani zamanında kulüp yöneticisiyken hakemleri odaya kitleyen bir adam bize kalkıp ahlak ve etik dersi vermeye çalışıyor. Adaleti Okan Buruk ve Galatasaray üzerinden sağlayacaksanız hiç uğraşmayın. Neden bunu söylüyorum? Yani ee, Okan Buruk'u Ve Galatasaray'a rest çekiyor Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu katıldığı programda. Çok açık bir şekilde. Ve hakem atamasıyla da bunu gösteriyor. Galatasaray Antalyaspor maçına verilen hakem Ali Şansalan. Ali Şansalan hangi maçın var hakemiydi?
Galatasaray.
Kasımpaşa maçının. Yani o Okan Buruk'un tepki verdiği penaltıyı veren hakem de aslında Ali Şansalan. Okan Buruk'un Oğuzhan Çakır'a eğer bu penaltıyı verirsen burada maç yönetemezsin demesine sebebiyet veren var hakemiydi Ali Şansalan.
Vardan geldi.
Yani İbrahim Hacıosmanoğlu da diyor ki buyurun size atama diyor. Ve Ali Şansalan'ı o penaltıyı veren hakemi Antalyaspor maçına atıyor. Atasın, hiçbir sorun yok. Ama federasyon başkanı gerçekten bu konuya baş koyduysa, her kulübe adaletli ve eşit davranacaksa Ali Şansalan'ı bir kere de Fenerbahçe maçına atasın. iki bin yirmi bir yılından beri Ali Şansalan Fenerbahçe maçlarını yönetemiyor. Niye? Trabzonspor'un Kadıköy'de üç bir kazandığı maçtan sonra, pardon, Trabzonspor'un Avni Aker'de üç bir kazandığı maçtan sonra Sayın Ali Koç çıktı ve dedi ki Ali maç alan bir daha Fenerbahçe maçı yönetemez dedi.
Avni Aker.
Yıl iki bin yirmi bir. Aradan üç üç buçuk yıl geçti. Ali Şansalan o tarihten bu yana Fenerbahçe maçı yönetemiyor. Buyurun Hacıosmanoğlu. Haydi Ali Şansalan'ın Fenerbahçe maçını atayın. O zaman sizin adaletinize, o zaman sizin eşitliğinize Galatasaray da güvensin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sayın Dursun Özbek, ya Galatasaray içindeki kavgaları, bu Erden Timur yönetim tartışmalarını artık baltalarınızı ne olur kuma gömün ya. Galatasaray'ın haklarıyla uğraşın. Galatasaray Başkanı T F F Başkanı ile birlikte bir organizasyona katılıyor. İki saat sonra T F F Başkanı Galatasaray'a res çekiyor. Okan Buruk'u hedef gösteriyor. Galatasaray kulübünden tek bir cümle açıklama yok. Tek bir cümle açıklama yok ya. Kerem gibi Okan Buruk da yalnız bırakılıyor. Şu anki tabloda. Çok açık ve net. Sayın Başkan Beşiktaş Kulübü'nün davetine katılıyor. Katılsın, okey. Ama aynı güzelliği rakiplerin sana gösteriyor mu ya? Ya ben burada Sayın Başkan Dursun Özbek'e Galatasaray'ın haklarını koruması gerektiğini, bu detaylara dikkat etmesi gerektiğini e, düşünüyorum. Federasyon Başkanı Galatasaray'a res çekiyor, Fenerbahçe'ye A diyemiyor ama. Geçen yıl değil miydi Fenerbahçe kaptanı Mert Hakan? Pendik Spor maçının devre arasında. Burada maç yönetemezsin de değil. Hakeme söylediği cümle buradan çıkamazsın.
Daha büyük bir tehdit. Ha o zaman Federasyon Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu değildi diyecekler. Ceza aldı mı? Herhangi bir yaptırım uygulandı mı? Yok. Federasyon farklıydı diyecekler. Ama bu Ali Şansalan ataması rahatsız edici bir atama. Bence Galatasaray için. Kasıtlı bir atama. Ee, Galatasaray'ın bu işin peşini bana göre bırakmaması lazım. Dediğim gibi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı cesursa, adaletliyse Ali Şansalan'ın da Fenerbahçe maçına atamasını yapar.
Bakalım göreceğiz abi. Gönül ister ki bütün hakemler bütün statlarda maçlarını rahat bir şekilde yönetebilsinler.
Tabii ki. Aynen öyle.
Eğer ekleyeceğim bir şey yoksa programımızı kapatıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Keyifli maç seyretmeler diliyoruz.
İyi haftalar.
İnşallah herkesin tuttuğu takım gönlüne göre sonuç alır. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.